Merhaba arkadaşlar. Bugün 18. haftanın değerlendirmesini yapacağız. Bugün de aramızda maalesef Hakan olamayacak. Bir rahatsızlığı varmış. Kendisi Malatyalıydı. Biraz fazla kayısıymış herhalde. O yüzden katılamayacağım dedi. Aramızda olmayacak bugünlük. Onun görevini ben yapabildiğim kadar yapacağım.
Sindirim sistemini mi bozmuş kayısı?
Yani çok detayına girmek istemedim ama olabilir. Orayı çok şey yapmayalım. İç açıcı bir konu değil zaten.
Tamam.
Bu bahsi kapatalım.
Tamamdır. Bu hafta da direkt 18. hafta için başlangıcımızı İbo ile yapacağız. Kalede Göztepe'den İrfan Can tercihi varmış. Maalesef 2 puan gelmiş. Söz İbo'da.
Genel olarak ben iyi bir tercih olduğunu düşünmüştüm. Ama Göztepe 1-0 kaybetti. Defansın çok büyük hataları vardı. İrfan 1-0'a kadar da çok gol kurtardı. Yine beklediğim performansı verdi adam. Ben maçı izledim. Ama olmayınca da olmuyor. Yapacak bir şey yok. Allah'tan yedek kalecimiz iyiydi.
<laughs>
Aynen.
Oradan kurtardık.
Yine Ahmet bizi sırtlamaya devam etti.
Ersun Hocam İbrahim'i üzmeye devam eder.
Evet. Ersun Yanal beni sürekli üzüyor. Yani geçen sene iyi ki bu Kadıköy'deki maçta biz onu üzdük. Onun acısını çıkartıyor.
Aynen.
Beni de üzdü ya.
Bu hafta Ersun Yanalcılar artı 1 puan daha aldı. Şimdi defanstan devam edelim. Furkan'ın Alanya Kasımpaşa maçından Mubancı tercihi olmuş. Yorumlarını bekliyoruz.
Ben de herkese iyi akşamlar diliyorum. Mubancı ya maçta Alanyaspor iyi oynadı. Bayağı da pozisyonu var. 8-10 tane. İbo'yla da konuşuyorduk sürekli. Onun da Babacar falan vardı Alanya'dan.
Aynen.
Hatta birkaç <laughs> pozisyon vardı. Mubancı hani gol bile atabilirdi. Öyle bir maçtı. Ama 2-1 bitti yani bilmiyorum. Büyük sürpriz oldu. Puan da getirmedi bize. İnşallah diğer haftalarda toparlarız. Ama tamamen sürpriz bir maçtı yani. Kasımpaşa'nın kazanması 2-1 hocamla.
Tabii 10 kişiydi bir de Kasımpaşa.
10 kişiyle.
Aynen.
Alanya bir türlü sonuca dökemedi yani. Hep kaçırdı.
Ya iyi kapandılar.
Ramazan iyi diyeceğim.
Değil.
Ramazan da iyi değildi yani. Öyle bir penaltı yaptırdı. Ya nasıl maç 2-1 bitti? Bilmiyorum, Ahmet'in şeyi gudubetliği çöktü herhalde.
Allah çarpsın Babacar'a gelince ben söyleyecektim bunu. <laughs> Çağdaş Atan'ın üstüne var ya şey gibi çöktü, karabasan gibi çöktü ya.
Yok ya, Çağdaş hocamızla hiçbir sıkıntımız yok neyse.
Lanetini. Yani aranızdaki problemi çözdüyseniz sorun yok bizlikte.
Evet.
Diğer bir çözdük.
Problem olup olmadığını merak eden arkadaşlar bir önceki yüklediğimiz videoyu izleyebilirler. <laughs> Alanya değerlendirmesi.
Şimdi defanstaki diğer tercihimiz Skubic var Ahmet'ten. Şimdi Ahmet'i dinliyoruz.
Karagümrük yine yaptı yapacağını. Güzel bir galibiyet aldılar. Skubic de bize buradan 2 puan getirdi. Skubic'i skora yatkın bir defans oyuncusu olması, Konya'nın da çıkış yaptığı dönemlerde iyi bir tercih olacağını düşündük. Yanıldık. İnşallah önümüzdeki haftalar defansta daha iyi tercihler yapacağız.
Ya bildiğin maçın özetini izledim.
Yani zaten o
Gölde oynanmış zaten maç.
aynen öyle. Çamurda oynadılar.
Evet, evet.
Herhalde Kocaeli'de oynadılar maçı ya. Kendi sahaları yoktu.
Gölde oynamış. Şey yok, zemin gayet kötü durumda.
Aynen.
Yani olan her şey o an anlık gelişen bir maç olmuş gibi. Karagümrük iyi oynamış da.
Yani yanlış oynattılar ya.
Aynen.
İptal edilebilecek bir maçmış yani. Saha gerçekten çok kötüydü. Yani top gitmiyor, etmiyor. Tam top sekiyordu da her taraf çamur olmuş.
Aynen.
Şeyle oynattılar.
Antalya'nın maçını öyle iptal etmişlerdi.
Aynen yani o bayağı şeydi zaten de hani buradakinde de edebilirlerdi aslında. Hani maçın zevki de yoktu yani. Pozisyonlar falan hep adam top kaldı falan.
Evet, çok kısır değişik bir maçtı ya.
Aynen.
Aynen.
Şimdi defanstaki diğer ismimiz Linnes'ti. Ben yazmıştım. Maalesef oynamadı bile.
<laughs>
Hani Şener'e formayı kaptırdı. Şener herhalde en son Fenerbahçe'de oynamıştı. İlk 11'de başladı. Galatasaray'da ilk 11'i var mıydı ligde hiç hatırlamıyorum ama burada bir olay oldu.
Ya Deniz, sen Galatasaray'dan oyuncu al.
Hemen
<laughs> O oyuncu kadroya giremedi ya.
6-0'lık maçta Linnes'ten bir puan dahi alamadık. Bunun bir sebebi vardı tabii. Daha önceki bir videomuz vardı İbo'nun ihaneti diye. Bu İbo'nun ihaneti 2 olabilir bu videonun başlığı da. Ben normalde Donk'u alacaktım kadroma. İşte maça kadro video çekiminden önce kadroyu bir değerlendirme yaptık. İşte konuşuyorduk. Kanka işte Linnes'i al, Donk alma, Donk her maç sarı kart görüyor falan. Oradan işte artı 3 puandan olmayalım dedi. 8 puandan olduk. Böyle bir tercihti bu da.
Ya Deniz var ya, seni tanımasam şu söylediklerine inanırım da yani.
Yok
İbo sırf onu dedi alacak bir adam değilsin yani.
cidden şu sarı kart olayı mantıklı geldi. Donk harbiden hani en kötü 2-3 maçta bir zaten kesin sarı kart görüyor yani hamlelerinden dolayı. Yani bana da mantıklı geldi. Ama Linnes Şener'in de oynayacağını vallahi hiç düşünmedim. Galatasaraylı arkadaşlar hiç öyle bir bilgi vermedi yani.
Şey
Şener ne ya?
Ersun Yanal İbo'yu üzmüştü. Fatih Terim de seni üzdü işte.
Evet.
Çok güzel bir nokta.
Hocam <laughs> Hocam neşteri vurmuş ya Saracchi ile Linnes'e
<laughs>
Vallahi hak
bu hafta.
Neşteri böyle seni kafana vurmuş.
ediyor ya. Valla büyük ihtimal derbide Şener'in oynayacağını düşünmüyorum ama bu haftalık sadece bana patladı.
Aynen.
FT önde. Yapacak bir şey yok.
Oynayabilir ya.
Sanmam ya. Şener'le başlanmaz.
Maçta iyiydi bence. Gençler Birliği maçında.
Geçen.
Bence de iyiydi Şener ya.
Valla belki Lenisi kullanır ya.
Ama Gençler Birliği ne kadar iyiydi ki Şener'i değerlendireceğiz.
Tam onu diyecektim.
<laughs>
Tam onu diyecektim.
Aynen.
Ama maç kondisyonu olmayan bir oyuncuya göre güzel performans sergiledi. Ben o kadar beklemiyordum Şener'den.
Aa, ben de beklemedim.
Ben de beklemiyordum da Gençler Birliği'ni de bu kadar da kötü beklemiyordum yani.
Şimdi bu Gençler Birliği Beşiktaş'a mı yenmişti?
Evet, evet.
Yani öyle çok doğru.
Mert Nobre vardı.
<laughs> Evet, devam edelim.
Niye yolladılar anlamadım zaten de.
Sürekli. Şimdi defans hattı bizim bayağı kötü geçti. Hani 3 oyuncudan toplamda 4 puan alabilmişiz. Yedekte de zaten pek bir şey gelmedi defanstan. Ama orta saha fena değildi. O yüzden ilk olarak orta sahada Sivas Antep maçında Ahmet'in oyuncu tercihi vardı. Ahmet'e dönüyoruz.
Arkadaşlar ben Faysal'ı almıştım 11'imize. Tabii orada Gradel, Hakan Arslan üçü arasında kaldım. Faysal'ın son hafta yükselen performanslarından dolayı gol de buluyordu. Ondan yana şansımızı değerlendirdik. Videoda şey demiştim ben, Sivas'ın Antep'e dur diyeceğini düşünüyorum demiştim. Öyle oldu ama bize yaramadı. Çünkü biz genellikle orta sahada ekip olarak yüksek puanlar tutturan bir ekibiz. Hani en aşağımız 10-11 tutturuyor. 5 puan bana yakışmadı açıkçası. Arkadaşlarımın biraz yüzüstü bıraktım. Ama inşallah daha...
Yok şeyden o üçgen saydığın üçgenden seçilmeyecek adamın birazcık şey oldu yani. Hakan 2 gol, Gradel 2 asist galiba.
Evet, evet, evet.
Yani
İşte iyi bir tercih olmadı. Ama umarım daha iyilerini yapacağım.
yaparsın ya, o konuda sıkıntı yok zaten. Ekip olarak da hani o dörtlümüzün içinde en fazla puan getiren isim her bir hafta haricinde hep Ahmet olmuştu. Genelde de Ahmet en yakın, yani Furkan da en yakın rakibi. 30 puanlık bir fark vardı en son. Orta sahada diğer iki ismimiz Galatasaray'dan olacak. Önce İbo'ya dönmek istiyorum, Oğulcan tercihi. Sonrasında da Furkan'dan Arda tercihinin yorumlamasını alacağız.
Oğulcan tercihi güzel bir tercih oldu. Kendi kadroma da almıştım. Bir gol bir asist yaptı. Yanılmıyorsam bir gol bir asist yaptı. Yok, o bir önceki haftaydı.
Bir gol attı.
Bir gol.
O bir önceki haftaya.
Bir gol, bir gol.
Ama Olcan'ın bir golünü de bence hakem yedi İbrahim.
Evet, o bir önceki haftaydı.
Şeyde bir pozisyon vardı, hiç el yok, bir şey yok.
Kesti.
Gidecek, kesti orada. Var var zaten. Hani bir şey olsa VAR'dan döner.
Ya o gün zaten WhatsApp'ta yazdığımı hatırlıyorsunuz. Hakeme rağmen kazanıyoruz yazdım.
<laughs>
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 Aynen, aynen.
Hakeme ve Ubeyd'e rağmen. Desem daha doğru
Evet,
Aynen.
olurdu.
hakeme
<laughs>
<laughs>
Oğulcan güzel oynadı. Yani gerçekten son haftalarda çok güzel oynuyor. Çok çabalıyor. Geçen seneki Ömer Bayram'a Evet, geçen seneki Ömer Bayram'a benzetiyorum ben onu.
Yüreğiyle oynuyor, yüreğiyle.
Bu sene de kadroda kendine şans buldu. Son 2-3 haftadır kendi kadroma da alıyorum. Bu hafta da o yüzden güvendim. Onu seçtim. Bir gol attı. Takım da galip geldi. Sarı kart da görmedi. Gayet iyi bir tercih oldu bence. Kaç puan aldı? 11 puan falan almış olması lazım.
11. Aynen 11.
11.
11 puan bir orta saha oyuncusu için iyi bir sayı bence.
Aynen öyle. Şimdi Furkan'dan Arda Turan tercihini alacağız.
Büyük kaptan.
<laughs> Arda gerçekten kaptan gibi oynadı. Müthiş maç çıkardı. Bence Galatasaray'ın en iyisiydi sahada. 2 asist yaptı.
Belhanda'dan sonra.
Bir Belhanda Reis vardı.
Bence Belhanda'dan daha iyiydi.
Belhanda 3 gol attı da Arda oyunu yönetme anlamında en iyisiydi yani.
Oyun anlamında aynen.
Evet, oyun anlamında en iyisi.
Tabii tabii.
Belhanda skor vardı. Arda 2 asist yaptı. Daha fazla da yapabilirdi. Ya kendi de atabilirdi. Pozisyon da vardı. Zaten Gençler Birliği buna müsaade de etti. Yani 11 puan geldi galiba Arda'dan.
Evet.
Değil mi?
14.
Evet.
2 asistle.
Ondan da mı 11?
11.
11, 2 asistten 11 geldi.
Ondan 11.
İbo'nun dediği gibi orta saha için iyi rakam. Böyle devam ederiz inşallah.
Aynen yani. Belhanda da aslında maçtaydı da. Ya tabii bir daha çok gol yollarında etkili oldu. Direkt sonuca giden isim. O da hani Ömer Ünlü'nün bir lafı vardı. Lewandowski'nin 4 gol attığı maçta. Direkt onun gibi muhabbeti gibi oldu biraz.
4 gol, aynen 4 gol dışında sahada yoktu gibi.
<laughs> Aynen Belhanda da biraz öyle oldu.
Ama onu Lewandowski'ye değil ya, Falcao'ya söylemişti sanırım. UEFA Kupası finalinde. Atletik Bilbao Atletico Madrid maçında.
Ona da söyle
4 gol atmıştı değil mi?
4 gol atmıştı o maçta.
Aynen.
Falcao 4 gol haricinde hiçbir şey yapmadı demişti.
Onu ben de tam tersi hatırladım ya.
Hatta
Dortmund Madrid maçındaki Lewandowski'nin performansına dememiş miydi?
Orada da demiş olabilir.
da demişti de
ikisinde de demiş olabilir o ya.
Aynen, aynen.
demiştir yani.
Aklımda benim de öyle kalmış da o yüzden dedim. Şimdi orta sahadaki son tercihimiz de Pelkas'tı. Pelkas'ı ben almıştım. O da 14 puan getirdi Erzurum karşısında. Videoda da demiştim zaten zayıf rakibi Erzurum karşısında gol ve asist yapacaktır diye. O da aynı şekilde.
Atavrat Yunan kanat falan demiştin.
<laughs> Aynen öyle.
Ama 10 numarada.
Gerçi Mert Hakan'la dönüşümlü oynadılar zaten 10 numarayı. Hem kanat hem 10 numara sabit değillerdi. İlk yarının sonunda zaten hani Pelkas'ın orada pozisyona kaleye vurmayıp topu çekip sonra geri Mert Hakan'ı çıkartması iyi işte. Yani başka bir oyuncu olsa büyük ihtimal.
Öz- özel bir oyuncu olduğunu hissettirdi orada ya.
Aynen.
Ki attığı golde de topu tokatlar gibi vurdu yani böyle çok narin ince bir bitiriş yaptı.
Kaz
Aynen ya Pelkas bilmiyorum, bu aralar güzel formda.
Ahmet her şeyi daha da güzelleştiriyor zaten Fenerbahçe ile ilgili de.
Ahmet'e bak, anlatırken yükseliyor ya.
Yani gözündeki mutluluğu görebiliyorum burada.
<laughs> Pelkas Fenerbahçe için bence sezonun harbiden en iyi transferi oldu.
Evet.
Aynen şu ana kadar fiyat performansı 1,5 mu 1.6 milyon euroya mı neydi?
Bence de.
Hani o rakamlara güzel performans verdi yani.
Ahmet hatırlıyor musun? Göztepe maçını beraber izlemiştik. Ben sana demiştim bu çocuk olur. Sezonun en iyi transferi olur demiştim.
Aynen. Aynen.
Aynen. İlk maçında gol atmıştı zaten.
Aynen. Topçudan anlıyorsun İbrahim.
Göztepe maçında gol atmadı ya. Çok güzel şutlar çekti.
Yok yok, attı.
Golü de var. Bir tane kafa golü.
Kafayla attı. Ozan kesti. Yunan attı.
Kafayla vurdu bir tane. Sekti şeyden girdi.
Aynen. Ama maç içinde istekliydi. Neyse. Şimdi Hatay Beşiktaş maçından iki forvetimiz varmış. Karşılıklı iki forvet aldık. İlk olarak daha yüksek puan getiren Mupenza tercihi için Ahmet'e dönmek istiyorum.
Bu Penza bize 13 puan getirdi arkadaşlar. 2 gol attı. 3'ü de atabilirdi. 4'ü de atabilirdi. 3 gol bir asist de yapabilirdi. Ama olsun.
Hakem
Evet. Haftanın forveti Rozetini de getirdi bize. Güzel puan kattı. Bu haftaki çektiğimiz videoda da yine kadromuzu aldık. Yine bize bu katkıları vereceğini düşünüyorum.
Şimdi takımımızın kaptanı Abubakar için de Furkan'a dönüyoruz.
Abubakar bir gol attı. Çok ekstra bir gol. İlk yarıda sadece gol olarak değil de oyun olarak ben çok beğendim Abubakar'ı. Yani takımı yönlendirmesi sadece skor anlamında değil çok iyiydi. Gayet iyi maç çıkardı. İkinci yarıda bir pozisyonu vardı yine. Vurdu, kaleciden sekti, direkten çıktı. Bir gol attı. Güzel bir gol. 9 puan getirdi. Hakan da şu an yok videoda. O da uzun zaman sonra kaptan tercihini doğru yaptı. Ya bu Penza'yı yapamadı ama yine de bir gol atan birisini yapması bile iyi bir şey.
Evet.
Yani
Tabii canım, gelişme gösteriyor.
18 puan getirmiş oldu bize toplamda. O yönden iyi oldu yani.
kaptan tercihi de Hakan da ilerlemiş oldu. Bundan sonra herhalde bu hafta da iyi bir puan getirse kaptanlıktan bundan sonra çok laf etmeyiz artık. Sonra forvette en az puan getiren isim Babakar'da İbrahim oldu.
Vay arkadaş ya.
Alanyaspor'la
Kendisi düşük getirdiği zaman sağdan dönüyor, soldan dönüyor. Yok o bir şey demişti, şöyle demişti, böyle demişti.
yapacak bir şey yok kardeşim. Ben önümdeki şeye baktığımda öyle diyor yani. Yapacak bir şey yok maalesef.
Kardeşim Lines de kadroya girmedi. Adamın hayatını kaydırdın aldın.
Tamam işte kendime de dedim ama. Bir dakika bile oynamadı yani. 6-0'lık maçta bir puan dahi alamadık dedim. Tamam alamadım. Benim hatamdı Lines.
Yani alamadın.
Tamam şimdi de senin hatan olan Babakar'a dönelim.
Ya Babacar aslında yine kadroya girerdi de yedek oyuncumuz Şiko da 50 asist yaptı. <laughs> Deniz Türkiye'yle. Ya Alanya maçı garip bir maçtı yani. Furkan defanstaki Mubanji tercihinde de anlattı. Yani maçı izliyorum. Furkan'la da sürekli konuşuyoruz. Ama Mubanji pas veriyor. Ama Babacar vuruyor. Çok güzel vuruyor. Kaleci çıkartıyor. Yok direğin dibinden gidiyor. Ona çarpıyor, buna çarpıyor. Olmadı yani. Geçen hafta Fener maçında penaltıyı almıştı. Kullanmıştı. Bu maçta da kullanmadı.
<laughs> Aynen, Bakasetas attı.
Yani
Aynen.
evet, yani tam bir Çağdaş Atan bize yürüdü yani Ahmet yüzünden.
<laughs>
<laughs>
Bizi seçmiş yani bu hafta. Olsun, bir kere de bunu Malatya yapmıştı. Bu hafta da Alanya'dan patladık. Geçmiş olsun.
Ama bu haftalık öyle oldu. Şimdi yedeklere geldiğimizde ilk olarak kalede Altay vardı. O zaten ilk 11'e de geçti. Haftanın kalecisi de oldu aynı zamanda. Daha kalecilerinden biri oldu. Gol yemedi ve takım kazandı. Buradan da Ahmet'e dönüyoruz.
Bizim Erzurum maçında 3-0'lık galibiyetimizde Altay gol yemedi. Zaten çok değişik bir açıklama oldu burada. 3-0 deyip gol yemedi demek. Her neyse. İlk yarıda Erzurum cılız ataklarla bizim kalemize, Fenerbahçe'nin kalesine ataklar yaptı. Ama çok net bir oyun üstünlüğü olmadı. Altay'a da çok işler düşmedi. Erzurum'un ileri hattında gerçekten hani yeteneksizlik mi diyeyim, yani form düşüklüğü mü diyeyim bilmiyorum. Olmuyor bir şekilde.
Beceri eksikliği bence.
İkin beceri eksikliği de denilebilir.
Aynen.
Zaten ilk golü attıktan sonra da Erzurum'un klasik dezavantajlı yanlarından direkt dirençleri kırılıyor. İkinci yarı başlar başlamaz zaten 2 gol bulduk.
Erzurum insanında da var herhalde birazcık bu.
Ne?
<laughs>
<laughs> Gomis'in, Obertan'ın, Farnol'ün her şey mi? Kıtlama çay içtiler. Öyle.
Yok, Erzurum insanında da var birazcık bu dedim mi?
Oradan etkilendim.
<laughs> Şey yani dedin ya.
Yani mesaj gitti bence de.
<laughs> Gol ne bileyim.
Anlamadı ayağına yatıyor.
Yok, gerçekten anlamadım.
Şey, gol yiyince düşüyor dedin ya. Bu sene Erzurum öyle değil mi?
He?
Gol yiyince düşüyor. Ben de hani Erzurum insanında da herhalde bu birazcık var dedim.
Ne yazık ki.
Hani oradan bir etkileşim olmuş olabilir şeyde de, takımda da.
He, nereden o sonucu çıkardım ben hala anlamadım ama neyse.
Deniz anladı neyse Deniz anladı.
<laughs> Neyse. <laughs> Çok uzatmayalım. Şimdi defans.
Anlamadım. Altay bize 10 puan getirdi. Gol yemedik. Haftanın kalecisi de oldu. Temiz.
Aynen Altay'dan güzel puan geldi. Şimdi diğer yedek defansımız Vida'ydı. Burada da İbo'nun iddialı açıklamaları vardı. O yüzden İbo'ya dönüyoruz burada da Vida hakkındaki düşüncelerini almak için.
İlk 11'e girdi Linnes'in yerine sonuçta. <laughs> 3 puan da olsun.
Aynen öyle. 3 puan da alsa
Messi yerine girdi. 3 puan getirdi. Diğer defans oyuncularından da 1 puan fazla getirdi herhalde.
aynen defansta en fazla puan getiren isim Vida'ydı <laughs> ve o da
Evet.
<laughs> Bu bir açıdan ne kadar iddialı bir söylemimin doğru çıktığını gösteriyor.
3'tü.
Bir açıdan da defansa ne kadar çok dediğimizi gösteriyor. Yani biz ekip olarak hücum futbolunu sevdiğimiz için defansta iyi değiliz.
Evet, evet kesinlikle.
Ya ben Vida'nın skor
Defansta bu kadar patlamamıza rağmen iyi puan topladık zaten.
Evet. Ben Vida'nın skor yapabileceğini düşündüm. Ama maç yani izlerken de beklediğim gibi hiç olmadı. Alanya çok fazla direnç gösterdi yani.
Hatay.
Hatay pardon. Çok fazla direnç gösterdi Beşiktaş'a. Vida da istediği şeyi yakalayamadı. Beşiktaş da o oyunu yapamadı. Yani ben Beşiktaş'ın Hatay'ı boğacağını düşünüyordum. Hatay'ın öyle bir defans yapmasını bekliyordum. Hiç de öyle olmadı. Yani çok hızlı ataklarla sürekli geri koşturdu. Hatta Wellington da sarı kart gördü. Derbide cezalı duruma düştü. Defans çok zor durumda bıraktılar. Bence yine de 2-2'lik biten maçta 3 puan keşke girmeseydi kadroya ama kadroya alan arkadaşlar
Olsun.
Bence şey ya, kornerlerde etkiliydi de Vida'ya denk gelmedi yani.
0 puan.
Yoksa Ghezzal çok iyi ortalar kesti.
Aynen.
Larin zaten kornerden attı. Wellington vurdu. Josef falan vurdu da normalde yani Wellington ben vurduğunu çok hatırlamıyorum da kornerde kafa topu.
Wellington iki topa vurdu.
Yani Vida olurdu orada dediğin gibi.
Ya şimdi şöyle bir durum var.
Ve denk gelmedi yani birazcık da. Yoksa Ghezzal iyi ortalar kesti bence.
Şimdi baktığımız zaman Vida'nın maç çözme potansiyeli olan bir stoper. Hani Beşiktaş'ın sıkıştığı anlarda çıkıyor, bir kafa topu atıyor, bir topukla atıyor. Bir şekilde yani geçmiş yıllarda da var. Zaten Hatay maçı da zor geçeceği belliydi. Duran toplarda da Sergen Yalçın demiştir yani etkili olmamız lazım diye ki Beşiktaş'ın da gerçekten etkili olduğu konulardan birisi duran toplar. O yüzden de Vida tercihi çok normal. Hani gol atabilirdi. Yani haftanın defans oyuncusunu bulmuş olabilirdik. Şanssızlık olmadı. İbo'nun canı sağ olsun.
Galatasaray'ın da 6-0 yeneceğini de kimlerden bilebilir? Emre Taşdemir haftanın oyuncusu oldu ya.
<laughs> Evet.
Aynen öyle. Ben hiç onu unutmuştum bile. Kendi puanlarımı yaparken Caner zannediyordum.
Emre Taşdemir'in oynayıp oynamayacağı bile muallaktaydı.
Evet.
Evet.
Koronadan çıktıktan sonra forma şansı bulamamıştı.
İyi döndü ama. Evet.
Sağlık olsun ya. Vida tercihi.
Defansa biraz daha yoğunlaşmamız lazım yani.
Aynen biraz
Bence de.
Bu hafta ben bu haftaki defans oyuncularımızdan umutluyum.
savunma futboluna döneceğiz.
Arkadaşlar diğer videoyu izlerlerse yanılmazlar bu hafta.
Yani bu hafta defansa zaten biraz daha önem verdik bu haftadaki felaketten ötürü.
İnşallah ben de öyle düşünüyorum.
Biraz daha savunmanın üstüne düşmek zorunda kaldık diyebiliriz.
Kaç? 2, 2, 3. 7 puan toplamışız ya. Defansa bak.
Ya normalde bir tane zaten oyuncu yazsak bu takım gol yemese 7 puan alıyor zaten 0-0 bile bitse. Biz bu konuda tersten bir rekor kırmış olabiliriz ya. Öyle bir şey olabilir.
Aynen.
Neyse defansı hemen çabuk geçmek lazım. Orta sahadan Halil tercihi vardı Furkan'ın. Şimdi ona dönüyoruz.
Ya Göztepe hiç beklediğim gibi değildi maçta. Halil de öyleydi. Halil de etkili değildi yani takım olarak kötülerdi. Ya Antalya da çok iyi değildi ama gene şey yaptı Antalya, bekledi birazcık. Bekledi bekledi rakibin üstüne gelmesini. Ondan sonra ikinci yarıda işte 60'tan sonra çıkmaya başladı.
Zaten ondan sonra tehlikeli ataklar da buldu. Bunların birinde de gol oldu. Halil hatta sarı kart görecekti neredeyse o gol olan pozisyonda. Kaymaya çalıştı, adamı durduramadı. Hamilton muydu? Çok hızlı bir şekilde çalım attı.
Aynen. Yok, Freddy'ydi herhalde ya.
Freddy de olabilir.
Freddy'yle.
İkisinden biriydi. İkisinden biriydi. Ya Halil kötü bir maç çıkardı. Göztepe zaten 1-0 kaybetti. Takımda da bir sıkıntı oldu, ortaya çıktı. İlhan Palut da yollandı. Yollar ayrıldı. Yani bu hafta için Halil benim için kötü bir tercih oldu yani.
Yani zaten Göztepe biraz daha Halil'e odaklı, biraz daha oyun oynuyor. Orta sahadan veya Soner'le Halil zaten top çıkaran, oyunu kuran, yönlendiren isimler oluyor. Halil'le Soner bir şey yapamayınca zaten otomatik Göztepe'de kötü sonuçlar alıyor. Yine bu tercihimizde de Ersun Yanal da Furkan karşısında 1-0 öne geçmiş oldu.
Evet.
Diğer tercihimiz de Rize Denizli maçı için Şikoda'ydı. Ben tercih etmiştim. O da elle de olsa bir asist yaptı.
<laughs>
Yani hakemler gol verdiyse demek ki bizim bilmediğimiz bir şey var. Yani el değildi.
VAR'da bile etkin var Deniz ya.
Yani yapacak bir şey yok.
VAR'ı bile etkilemiş.
İbo'nun oyuncusunu çıkartmak için ilk 11'den benim bir şeyler yapmam gerekiyordu. İbo'nun yerine <laughs> ben girdim.
Bak, Skoda 2-3 tane pozisyonu var maçta. Yani atamadı. Çok da iyi değildi yani, sonuçlandıramadı.
Aynen direkten de döndü herhalde.
Direğin, aynen direğe de sıyırıp geçen bir şutu da vardı. Çok hani şey fırsat geldi, değerlendiremedi. Alakasız bir yerde son dakika elle asist çıktı. 7 puan geldi oradan. İyi yani.
Biraz da şans bizden yana gülsün ya. Bir şey olmaz.
Aynen. Yani oradaki asistle de zaten bize artı rozetteyi getirdi. 4 asiste ulaşmış oldu kadromuz. Bu arada da puanlamayı da söyleyeyim. Kadromuz 106 puan aldı kaptanlı bir şekilde. 4 tane rozet aldık. Altay'dan ve Mupenza'dan haftanın oyuncuları geldi. Bir de 4 gol ve 4 asist yaptı kadromuz. Toplamda 118 puan aldık. Zaten bu kadro dizimi de ekranda paylaşacağız. Görürsünüz zaten aralarda 3-4 kere görmüş olursunuz. Oradan siz de kimin ilk 11'e girip girmediğini rahatlıkla görebilirsiniz.
Ya işte lafını kesiyorum. Yani defansta biraz bilsek yani ilk yüzü yakalayabilirdik. Yani 3 yani 7 puan. 4 oyuncu 7 puan harbiden bizi çok kötü etkiledi. Biz oradan bir 30'u falan yakalayabilirdik bence. Hani yapabiliriz, inanıyorum buna. <clears throat> Önümüzdeki haftalar inşallah daha dikkatli olursak yani olacak belli.
Defanstan 30 puan zor yani. Bu hafta 10 puanın üzeri
Yani gol gelmesi lazım.
Buluruz buluruz. Ya şimdi şöyle düşün.
mesela yok.
Şöyle düşünün bu.
İki kişi gol yemeyecek, biri gol atacak. Üçü de gol
Ya
Aynen.
yemeyecek. Bir tane de golümüz olacak.
bu hafta mesela Emre Taşdemir haftanın oyuncusu 11 puan. Yani 11 puanın üzerinde başka zaten defans oyuncusu yok. Gol atan defans
Mesela
11'den fazladır ya Emre.
Asist bir asist yaptı değil mi?
Asistim vardı. Golü var, golü varsa golü yok.
Yok, golü yok.
Golü yok.
Yok yok, asist.
Asist yaptı.
Bir asist de vardı. O zaman kaç eder?
2 mi 13 mü yapıyor? Öyle bir şey yapması lazım ya. Daha fazla oluyor.
12 puan yapar. 12 yapıyor.
Şimdi şöyle bir durum var. Mesela Caner Erkin, Emre Taşdemir mesela bildiğin diyelim. Yani 22 puan oluyor. Mesela bir tane de gol yemen bir stoper veya birini buldun mu 30 puan ediyor.
30.
Yani biz yakalayabiliriz yani bunu. Bizim için zor değil bence.
Yani 3'te 3 yapmak lazım biraz da onun için. Ya takım gol yemeyecek ya da işte gol asist katkısı gelecek.
Evet, aynen. Ya onun detaylı çalışmasını yaparız ki hani bu defanssız bu puan bence gayet iyi. Biz defansta 30 puan falan yakaladığımız zaman izleyicilerimize akaryakıtı kazandırabiliriz. Yani çünkü ekibimizde o potansiyel var. Biraz da üstüne düşerek detaylı çalışmalarla bunları yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Çünkü orta saha ve forvet hattında güzel tercihlerimiz olduğunu düşünüyorum.
Yani zaten kadromuz 4 gol 4 asist ile defanstan herhangi bir gol asist katkısı almadan bunu yaptık. Hadi defanstan da gelirse zaten defansın gol ve asist puanları daha yüksek diğer mevkilere göre. Golde 8 puan, defans asiste 4 puan geliyor. Oradan eğer yine gol asist tutturabilirsek defanstan puan ortalamasını şimdi 118'i bu hafta 130'lara 140'lara çıkartabiliriz.
Ondan sonra kalecinin asistini falan kovalarız.
<laughs> Artık penaltı çıkaran kaleciyi falan denk getirmek gerekiyor. Oradan ekstra 5 puan da.
Aynen.
Evet
Abi
Yok yok, yapacağız ya.
arkadaşlar.
Malatya'nın
İzleyicilerimize kazandıracağız.
vardı.
Ama
Gol yedi ama.
Değil mi? Kayseri.
Çok bir getirisi olmadı.
aynen.
Hmm.
Yani hem gol yemeyecek hem penaltı çıkartacak işte. Ona ben bir kere Fatih'ten öyle bir puan almıştım. O iyiydi.
Fatih'ten değil Ramazan'dan.
Ha, aynen Ramazan'da. Aklıma niye öyle geldiyse Fatih bir aldı.
Paşa.
Hani işin gücün Galatasaray.
<laughs> Eski Kasımpaşa'nın kalecisi değil mi? İşte oradan aklıma gelmiştir.
Ay bugün işteyim, bakıyorum WhatsApp'a. Hakan'la Deniz sürekli Mustafa Cengiz açıklamasını kovalıyor. Kovarlar mı Fatih Terim'i?
Yok.
Kurtulur muyuz?
Ya ben olayı bilmiyordum o yüzden.
Fatih Terim'in Egomanya'sından kurtulur muyuz? Ali Başkanım bizi Egomanya'dan kurtarın başkanım.
<laughs> Evet, tam olayı bilmiyordum, ona baktım da.
Ya,
Neyse Fatih Terim zaten gitmez ya. Onu gönderebilecek bir tane başkan geldi, gönderdi zaten. İşte Ünal Aysal. O da zaten hani arkası sağlam paralıyor adamdı yani.
Onu pazar günkü derbi özelde değerlendiririz.
Evet, olmadığım masa yok. O masadan çok değerli bilgilerle geleceğim size.
Hadi bakalım, bekleyeceğiz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, 18. haftanın değerlendirmesini bu şekilde yaptık. Hepinize ben iyi akşamlar, iyi günler diyorum. Bizi YouTube'dan ve Twitter'dan takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese sevgiler, saygılar.
İyi
Like atmayı da unutmayın.
Herkese iyi akşamlar.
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 Evet, like.